Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dünya genelindeki en etkileyici doğal güzelliklerden bazılarından bahsedeceğim. Doğamızın bize sunduğu bu muazzam yerler, sadece görsel şölenler sunmakla kalmayıp, aynı zamanda dünyanın üzerindeki çeşitliliği ve güzelliğimizi hatırlatıyor. Bir sırada Pamukkale, Türkiye. İlk durağımız Türkiye'nin sistemi yer alan Pamukkale. Beyaz traverten terasları ve mavinin tonunu barındıran sıcak su kaynakları ile bu yer, sadece gözler değil ruhu da dinlendiriyor. İkinci sırada Aurora Borealis, Kuzey Işıkları, Norveç ve İsveç. Kuzey Işıkları, Norveç ve İsveç'in kuzey bölgelerinde gökyüzünü renk cümbüşüne çeviriyor. Bu doğa etkinliği, gökyüzünde dans eden ışıklarla adeta bir sanat eseri yaratıyor. Üçüncü sırada Büyük Kanyon, Amerika Birleşik Devletleri. Büyük Kanyon, Arizona'da yer alan devasa bir kanyon. Renkli kaya katmanları, muazzam derinlik ve genişlik, doğanın yıllar boyu süren ustalığına tanıklık etmeyi sağlıyor. Dördüncü sırada Milford Sound, Yeni Zelanda. Yemyeşil dağlar, şelaleler ve kristal berraklığındaki sularıyla Milford Sound, Yeni Zelanda'nın güzelliklerinden biridir. Bu doğal cennet, sakinlik ve huzur arayanları büyüler. Beşinci sırada ve son yerimiz olan Machu Picchu, Peru. Peru'nun ve dağlarında yer alan Machu Picchu, antik İnka medeniyetinin muazzam bir örneğidir. Mistik atmosferi ve muhteşem manzaralarıyla ziyaretçilerini büyütürler. Sadece doğanın bize sunduğu sayısız güzelliklerden sadece birkaçı. Dünya üzerinde daha keşfedilmemiş ve keşfedilmeyi bekleyen birçok gizemli yer var. Umuyorum ki, bu kısa gezi sizi doğanın büyüsüne götürmüş ve dünya çapında bu harika güzelliğe olan hayranlığınızı artırmıştır. Unutmayın, doğamız bize sonsuz bir galeri sunuyor, sadece görmeye ve keşfetmeye hazır olmalıyız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim, abone olmayı unutmayın.